Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat'te şifremi unuttum, ne yapabilirim? Yeni şifre nasıl oluşturabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Telefonunuzdan Snapchat, e, Snapchat uygulamasını girdiğinizde kullanıcı adı ve şifre kısmının altında yer alan şifremi unuttum butonu bastığınızda şifre sıfırlama linkinizi telefon ya da elektronik posta adresinize yollayacak. Bunlara mutlaka erişiminiz olması gerekiyor herhangi birisine. Erişiminiz yoksa şifrenizi de bilemiyorsanız ne yazık ki Snapchat hesabınızı kurtaramazsınız. Lakin Snapchat'e üye olduğunuz elektronik posta adresinizi ve cep telefonunuzu biliyor ve bunlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Rahatlıkla şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.